Beyaz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayın yanına hemen 2 dakikada yapabileceğiniz gene bir Erzurum lezzeti, Erzurum helvası yaptım. Üzerine ceviz koydum. İsterseniz koymayabilirsiniz. Pekmezli yapabilirsiniz. İsterseniz onun da tarifini paylaşırım. Babaannem çok güzel yapardı bu helvayı. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. Bu güzel helvanın nasıl yapıldığını göstereyim size. Önce tenceremizin dibine tereyağının yanmaması için çok azıcık sıvıyağ ekledim. Sonra 2 kaşık gördüğünüz gibi tepeli tereyağı ekledim. Tereyağı birazcık eridikten sonra ocağınızın altının çok kısık olmamasına dikkat edin. Yoksa yağınız yanar. Hemen 1 su bardağı un ekledim. Bakın şimdi kıvamını göreceksiniz ne kadar. Çok akışkan olmayacak. Çünkü un kusacak yağını. İleride daha akışkan bir yapıya sahip olacak. İyice kavuruyoruz. Çok fazla karıştırmanıza da gerek yok. Dediğim gibi çok kısarsanız altını yağınız yanacaktır. Çok kısmayın altını. Güzelce bakın rengini değiştirmeye başladı. Rengi koyulmaya, kokusunu vermeye başladıktan sonra şekerini ilave edeceğiz. Biz yaparken sulu şeker ilave etmeyiz helvaya. Direkt şekeri kaşıkla dökeriz. 6 kaşık toz şeker ekledim. Güzelce karıştırdım. Çok fazla karıştırmanıza gerek yok bu şeyden sonra, aşamadan sonra. Birkaç karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Hemen servis tabağına alıyoruz. Ocakta durursa rengi koyulaşmaya devam edecektir. Böyle üstüne kaşıkla, bizim adetimizdir, şeklini yaparız. Cevizimizi de ilave ederiz güzelce. Çok güzel, hemen gelen misafirinize bile yapabileceğiniz bir helva. Ağızda dağılır. Çok güzeldir. Şimdiden afiyet olsun.